Bismillahirrahmanirrahim. Güzel kardeşlerim, şimdi size öyle bir sırdan bahsedeceğim ki Ramazan bitmeden uygularsanız inşallah rızkınızın bereketi artacak. Kapılar açılacak. Bakın, bu öyle boş vaat değil. Peygamber Efendimizin hadislerinde müjdelenmiş bir hakikat. O yüzden bu sohbeti sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Çünkü kaçıran büyük kaybeder. Bakın kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an'da birçok ayette rızık ve bereketin sırrını bize bildiriyor. Allahu Teala Sebe suresi otuz dokuzuncu ayette buyuruyor. De ki, şüphesiz benim Rabbim kullarından dilediğine rızkı genişletir ve dilediğine daraltır. Siz Allah yolunda harcayın. O sizin harcadığınızı yerine koyar. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Şimdi buradaki infak kelimesi var ya, yani Allah yolunda harcama yapmak demektir. İşte asıl mesele burada. Eğer ki Rabbimizin rızkımızı arttırmasını istiyorsak, önce biz Allah yolunda harcamalıyız. Peki nasıl? İşte burada üç büyük sır devreye giriyor. İlk sırrı için bazı kardeşlerimiz diyor ki, hocam sadaka vermek güzel de fakirlere para veriyoruz ama kendi işlerimizde bir bereket göremiyoruz. E çünkü sadaka sadece insanlara verilmez. Allah her şeyin rızkını kendi üstlenmiştir. Bakın, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, sadaka belaları def eder, ömrü uzatır ve rızkı artırır. Ve Efendimiz bu sadakayı sadece insanlara değil, üç canlıya vermemizi özellikle tavsiye ediyor. bir. Sokaktaki hayvanlara su ve yiyecek bırakın. iki. Ağaç dikin ve yeşilliği çoğaltın. Çünkü bir canlı ondan istifade ettikçe size sadaka yazılır. üç. Anne babaya hizmet edin. Çünkü onların duası rızkı arttıran en büyük sebeptir. Bunu yapanlar bereket kapılarının nasıl açıldığını zaten görecekler. Ramazan bitmeden yapılması gereken dua demiştik. Güzel kardeşlerim, sadakanın bereket getirdiğini öğrendik. Peki bunu dualarla nasıl mühürleyeceğiz? Bakın, Ramazan ayında edilen dualar normal zamanlara göre kat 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 daha fazla makbuldür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor.
Üç kişinin duası reddedilmez. Oruçlunun iftar anındaki duası, mazlumun duası ve adaletli yöneticinin duası. Ramazan bitmeden özellikle iftardan beş dakika önce şu duayı yapın. Lütfen benimle beraber söyleyin. Allah'ım, sen rızkı genişletensin, bereketi artıransın. Senin rızan için orucumu tuttum, şimdi açıyorum. Bana hayırlı ve bereketli kazançlar nasip et. Rızkımı helal yoldan genişlet. Senin yolunda harcamayı nasip et. Beni bolluğa erdir. Bu duayı her iftardan önce yapın ve bereketi kendi gözlerinizle görün. Helal lokma ile rızkı çekersiniz. Bakın kardeşlerim, en büyük bereketin sırrı helal lokmadadır. Eğer soframıza haram bulaşmışsa ne kadar dua edersek edelim o bereket bize ulaşmaz. Allah Bakara suresi yüz yetmiş ikinci ayette buyuruyor. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyin ve eğer yalnız ona kulluk ediyorsanız Allah'a şükredin. E şimdi bakıyoruz. İnsanlar rızıklarının bereketini arttırmak istiyor. Ama gıybet ediyor. Kul hakkına giriyor. Harama bakıyor. O zaman ne olacak? O bereket kaçar. Helal kazanç için üç tane altın kural. Yalan ve aldatmaktan uzak durun. Haram lokmadan kaçının. Kazancınızdan mutlaka bir kısmı Allah yolunda harcayın. Bunu yaparsanız Allah rızkınızı bereketlendirecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Güzel kardeşlerim, işte zenginlik ve bereketin sırrı. Ondan sonra sular, seller gibi artık koyacağınız yer bile bulamazsınız. Şöyle bir tekrar edelim. bir. Sadaka verilecek üç şey: hayvanlar, ağaçlar ve ana baba. iki. Ramazan bitmeden yapılması gereken dua. üç. Helal lokma ile bereketi çekmek. Eğer bu üçüne de dikkat ederseniz Allah'ın izniyle rızkınız artacak, bereket kapıları açılacaktır. Ama unutmayın, ihlas ile yapmak şart. Şimdi hep birlikte dua edelim güzel kardeşlerim. Allah'ım rızkımızı genişlet, işlerimizi kolaylaştır, kazancımızı bereketlendir, bizi haramdan koru, helal rızkıyla ihya eyle. Bizi sana hakkıyla kulluk edenlerden eyle.
Allah hepimizin rızkını bol, bereketini daim etsin. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek duasıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Selametle kardeşlerim.